Bilirsiniz Hazreti Ömer radıyallahu anh bir adam tutuyor gençliğinde. Para veriyor. Her gün gel bana ya Ömer Allah'tan kork, ölüm var de.
Bana her gün gelip Ömer, Allah'tan kork, ölüm var de. Sana para vereceğim.
Tamam ya Ömer, kabuldür.
Ya Ömer, ölüm var ölüm.
Allah razı olsun.
Ya Ömer, ölüm var ölüm.
Allah razı olsun.
Ya Ömer, ölüm var ölüm.
Allah razı olsun.
Ya Ömer, ölüm var ölüm.
Bundan sonra bana bir daha ölümü hatırlatmana gerek yok. Çünkü artık beyazlayan saç sakalım bana ölümü hatırlatıyor.
Gençken özeniyoruz değil mi? Beyaz saçlar, saçını boyatanlar var, beyaza boyatanlar var. Karizmatik olduğu için. 40'tan sonrası adam da o saçla hakikati anlayacağına diyor ki daha karizmatik olmaya başladım diyor. Bana yakışmaya başladı diyor. Mahiyetten gafil. Allah muhafaza. Hakikatten mahrumiyet böyle bir şey işte.